Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyuncak alışverişi yapıp videolar çekeceğiz. İlk başta arayalım, arayalım, arayalım. Arkadaşlar ben bu poliyi almak istiyorum. İlk alacağım şey bu. Bu deniz kızı seti benim hoşuma gidiyor. Ben koynuma koydum. Burada bir tane var. Çok güzel, efsane, beğendim. Bunu alıyorum çünkü böyle starların şeyi gibi. Bir de deniz kızı taşıyamıyorum artık. Şöyle alayım ikisini de. İkisi de. Bir sürü polis seti alacağım. Ben Polly'yi izliyordum bir ara. Barbie'lere geçeceğiz. Burada bir tane daha efsane bir tane daha buldum. Videosu yakında çekeceğim. Daha poli var mı almam gereken? Arıyorum arıyorum. Daha istediğim neyse. Poliler bitti. Ben bir sepet bulayım ha. Sepete atabilirim. Şunları alıp sepete koyacağım. Hemen sepetimi alıp oyuncaklarımı sepetimin iç atıyorum ve devam ediyorum. Sonra devam ederken polilere devam etmek istiyorum. Yani poli almaya. Çünkü şu set dikkatimi çekiyor. Her yerde bu çıkıyor. Bunu da sepete atıyorum. Şimdi arkadaşlar poli almayalım daha. Görürsem beğenirsem alırım. Şimdi minik Barbie'lere geçelim. Şurada çok beğendiğim var. Hep gözüme çarpıyordu. Yağmur Barbie'sini alıyoruz arkadaşlar. Hemen sepetimize fırlattık onu da. Şimdi şu benim dikkatimi çok çekiyor. Özellikle şu baby telefon, şu kulaklık ayıcık falan. Dikkatimi çok çekti. Çanta, bavul ve sen çektiğin için seni aldım. Sonra hayvanlara geçeceğiz zaten. Ya arkadaşlar şu şekerliğini görseniz almaz mıydınız? Ben aşık olduğum için satın alıyorum. Devam edelim şimdi eşya bölümüne. Arkadaşlar hemen böyle dikkatimi çeken bir şey gördüm. Bu suluklar Barbie cheese. Vay. Ve arkadaşlar ben bunu da alıyorum. Dayanamıyorum. Arkadaşlar şimdi arıyorum. Arıyorum.
Arıyorum. Arıyorum, arıyorum, arıyorum. Ararken bir tane, iki tane efsanevi buldum. Şu ikisini alıyorum. Barbie yes. Seni de alıyorum. Hemen öyle bakma bana. Sana da yazık değil mi? He? Burada Barbie eşyalarına rastladım. Seni alıyorum. Hepsi aynı mı? Hayır, burada farklı var. Siz iki set. Ve seni aldım. Seni aldım arkadaşlar. Bu kadar yeter Barbie eşyalarından. Alacaklarımız var. Sığmayabilir. Burada Barbie'lerden geziniyordum. Seni alıyorum canım. Arkadaşlar burada bir tane daha kumaşçı Barbie var. Seni de alacağım. Arkadaşlar çok şey alıyorum. Çünkü bana bunlar yetiyor yani, yetiyor. Arkadaşlar sepetimiz doluyor yavaş yavaş. Sepet doldurma blok oldu resmen. Ya sizleri almak istiyorum. Ama gözüme takılan bir tanesi olduğu için maalesef sizi bırakıp bunu alacağım. Arkadaşlar diyorsunuz ki hepiniz şunu al şunu al içinizden. Ama ben bunu alsam mı diyorum. Evet diyorum. Çünkü sepet dolmalı. Arkadaşlar bir sürü şey var. Daha kaldığını sanmıyorum. Polime inşallah farklı bir şeydir. Farklı mı? Evet arkadaşlar, burada da güzel bir kızımız var. Bunu da alıyorum. Arkadaşlar burada bir tane doktor var. Barbie oynarken yardım olur. Yardımı dokunur. Sıra seni almakta. Fotoğraman Barbie. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Sepetimizi doldurduk. Bunların videosunu çok yakında hepsinin videosunu çekeceğim. Aldıklarımızı inceleyelim şimdi. Geldik, bir tane böyle gezici Barbie aldık. Hatta hepsini saymam. Arkadaşlar ve biraz daha gezintiye karar verdim. Şunu da alıyorum kardeşim. Sen ne kadar tatlı bir şeysin. Seni ben almaz mıyım meleğim? Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. Hoşçakalın, bunları aldık. Neyse, sepeti doldurduk. Görüşürüz.